Evet, son on yılda yabancı teknik direktörlerin dokuz maçlık serilerine bakıldığında Domenico Tedesco zirvede yer alıyor. Son haftalarda iyi bir performans gösteriyor ve hem yönetimin değişmesi hem teknik direktörün değişmesiyle birlikte de yükselen bir grafik olduğunu görüyoruz. Milli araya sizce Fenerbahçe nasıl girdi?
Evet. Milli araya Fenerbahçe çok iyi, coşkulu ve artık daha fazla azimli girdi diyebiliriz. Ee, özellikle üst üste maçlar kazanabilmesi ve şu an liderlik puan farkını bire indirmesi Fenerbahçe için yani olması gereken ama bir anlamda da e, ligi domine edebilirim.
Puan farkı düşünceye.
Şampiyonluk yarışında da ben de varım ve e, iyi bir şekilde geliyorum izlenimi verdi. E, tabii ki burada Domenico Tedesco'nun bir etkisi olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz.
Evet.
Ve e, Domenico Tedesco'nun etkisini görürken de Mourinho'nun Fenerbahçe'ye neler yaptığını görebiliyoruz. Gerçekten çok kötü bir Fenerbahçe bıraktı. E, ve e, Fenerbahçe toparlamakta biraz e, zamanı aldı. Bu zaman içerisinde Domenico Tedesco'nun da iyi bir sınav verdiğini görebiliyoruz. Ama
Mourinho Benfica'da şimdi beş bölgeye yeni transfer istemiş yönetim. <laughs> Orayı da bitirdi. <laughs>
<coughs> yani artık galiba Benfica Futbol Federasyonu'nun hakkında konuşmaya başlar. Sporting takımı hakkında konuşmaya başlar.
Olabilir.
Belki orada bir teknik adamın burnunu sıkar. Farklı şeyler yapabilir. Çünkü artık Mourinho teknik direktörlük yapmıyor. Mourinho artık e, gündemi nasıl değiştirebilirim? Ya da e, maç içerisinde kötü yönetimi ya da takımı kötü yönetmemi nasıl değişik şekilde yönlendirebilirim, manipüle edebilirim? Böyle bir teknik adam izlenimi yapıyor. E, Allah'tan kurtulduk e, ama e, şu da bir gerçek. Yani şöyle kurtulduk. Türk futbolu kurtulduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan da Tedesco'nun Fenerbahçe için çok iyi bir seçim olduğunu görebiliyoruz. Ama tabii ki Tedesco geldiğinde de çok fazla eleştirildi. Bu hafta son haftası mı dendi? Ya önümüzdeki hafta mı gidilecek dendi.
Hı hı.
Ben Saadettin Saran Başkanı ve yönetimini tebrik ederim. Hocanın arkasında net bir şekilde durdular ee, ve sürekli ziyaret ettiler ve hocamızla devam edeceğiz.
Evet.
Hocamızın yanındayız ve hocamızın verdiği kararlar neticesinde biz hep saygı duyarız ve e, sahanın dışına da çıkmayız şeklinde demeçler verdiler.
Hı hı.
E, hocayı da bu e, bence daha fazla hareketlendirdiğini, daha fazla güven kazandığını ve futbolcuların üstündeki disiplinle daha fazla arttırdığını görebiliyoruz. Bunların sonucunda da kazanmak geliyor. Bunların sonucunda inşa süreci geliyor.
Tabii.
Bunların sonucunda rehabilite olmuş bir oyuncu topluluğu görebiliyoruz. Mental olarak daha fazla e, yükleme yapılmış bir ve daha fazla iyileşmiş bir oyuncu topluluğu görebiliyoruz. Sonunda maç kazanmak da e, geliyor. Ben Tedesco'nun e, burada başarılı olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Puan ortalamasını net bir şekilde kazandığını söyleyebiliriz. Ama önemlisi ise Bence e, Fenerbahçe artık iyi bir teknik adam kazandı.
Bence de öyle. Bugün Fanatik Gazetesi'nde Tedesco'nun bazı cümlelerine yer verilmiş. Takımda herkes çok mutlu, antrenmanlara keyifle geliyor herkes. Takım içerisinde bir rekabet var ama bu çok destekleyici bir rekabet. Daha yolun başındayız, durmak yok. Oyuncuları da bu şekilde motive ettiğine dair bir haber. Samandıra'da bir Tedesco etkisi olduğunu da mutlaka söylemek mümkün. Sizce takım içindeki rekabet ne seviyede?
Takım içindeki rekabet istenilen seviyede ki oyuncuların bireysel olarak performansını daha fazla görebiliyoruz. Mesela bir kaybolmuş Fred'in son maçta nasıl e, tekrar geri geldiğini görebildik.
Evet.
E, burada İsmail Yüksek'le Fred'in beraber oynaması, forma savaşı net bir şekilde görebileceğiz. Yani İrfan Can Kahveci'nin tekrar forma alabilmesini göreceğiz. Çünkü milli takıma davet edilen İsmail, İrfan Can Kahveci e, kendi takımında çok fazla sürede alamıyor. Bunu da göreceğiz. E, tabii ki burada hoca mesajlar da veriyor. Formayı hak edene vermek istiyorum diyor.
Evet.
E, El Nesri çok fazla performans gösteremiyor. El Nesri'ye diyor ki performansını göster, bireysel olarak kendini geliştir, ben sana forma şansı vereyim diyor. Yani bir takımda arkadaşlık, dostluk, hocanın oyuncularla iletişimi ne kadar kuvvetli olursa o kadar çok güzel şeyler çıkabiliyor.
Belki Galatasaray'da hep bunu konuşuyorduk aslında.
Ee, Galatasaray bunu, yani Galatasaray'ın zaten başarısının temel altında yatan konu bu zaten.
Hı hı.
Birlik, beraberlik, arkadaşlık, dostluk. E, Fenerbahçe'de bu da var ama Fenerbahçe, Domenico Tedesco bunları verirken de hem forma savaşıyla beraber iyi bir Fenerbahçe oluşturmaya çalışıyor. Ya kazandığın zaman demek ki işleri doğru yapabiliyorsun.
Hı hı.
Kaybettiğin zaman konuşacak çok şey oluruz ama Fenerbahçe için konuşacak çok fazla bir şey yok. Fenerbahçe e, artık eskiden şöyle bir şey vardı. Mourinho döneminde Fenerbahçe seyircisi stada gidip de böyle arkasına yaslanıp rahat maç izleyemiyordu. Domenico Tedesco ile beraber rahat izlemeyi ve bir anlamda biz bu maçı da çevirebiliriz, bu maçı kazanabiliriz deme alışkanlığını kazanmaya başladı.
Evet. Beşiktaş maçında dediğiniz gibi bunu da göstermiş oldu.
Tabii ki.
Sezer Bey diyor ki İrfan Can Kahveci de gelse kanatlarda da bir rekabet oluşsa mı artık? Bu konuyla ilgili yorumunuzu soracağım.
Yani tabii ki.
Bugün milli takımda Montella ile ilgili de güzel bir haber vardı. E, doğru iletişimin son örneğini İrfan Can Kahveci de gösterdi. Fenerbahçe'de kadro dışı bırakılan futbolcuyla kamp öncesinde de görüştüğüne dair bir haber var. E, sakat olan futbolcularla da sürekli iletişim içerisinde olduğu detayı yer alıyor. Önemli bir tercihti bence e, Montella açısından da. Ama Fenerbahçe tabii milli ara sonrasında bu durumda bir değişiklik yapar mı bilmiyorum. Siz ne dersiniz?
Ya şimdi zaten hani Fenerbahçe'deki durum şu.
Kazanan on biri, ideal on biri bulmaya çalışan bir hoca var. Ve ideal on biri bulurken de kazanan takım hiçbir zaman bozulmaz.
Evet.
Kazanan takım bozduğun zaman Kocaelispor maçını kaybediyorsun. Yani öyle görmek lazım. Ee, diğer tarafta Fenerbahçe'de artık orta sahada e, Edson Alvarez, Fred Asensio ya da Edson Alvarez, İsmail Yüksek, Asensio, sağda Nene, solda Kerem Aktürkoğlu'nu net bir şekilde sayabiliyoruz.
Evet.
Artık İrfan Can Kahveci'nin kanatlarda e, bu forma savaşına girip e, değerlendirmesi gerekiyor. Ama bir anlamda hamle oyuncusu olarak da iyi bir performans göstermesini bekliyorum. Ben burada e, Talisca'dan bir atılım bekliyorum. Çünkü Talisca hala benim için bir otuz kırk dakikalık oyuncu pozisyonunda biraz daha süresini arttırdığı takdirde Fenerbahçe'ye daha fazla katkısı olacağını düşünüyorum.
Yani ilk on bir <clears throat> özelinde başlayıp santrfor mevkiinde görev alınca ya ben on biri görünce şaşırıyorum tabii. Tedesco'nun da herhalde başka çaresi de kalmıyor.
Ama ya çaresi yok işte.
Nesyri konusu biraz soru işareti. Jhon Duran henüz iyileşmedi. Cenk zaten yok.
Ya şimdi En-Nesyri'den istenileni veremedi. Ben hep şunu tartışıyorum. Güvenç Hoca ile yeri geldiği zaman da bu ayrıma gidiyoruz, biz kendi aramızda ayrışıyoruz. Hoca, e, hoca En-Nesyri'yi çok beğeniyor. Ama geçen seneki En-Nesyri'yi ben de beğeniyorum. Çok fazla gol atan.
Evet.
Ama benim En-Nesyri'ye ne zaman ihtiyacım var? Benim maçı kaybetmeyi düşündüğüm zaman, kaybedebilir miyim diyeceğim zaman ya da maçı çevirmek istediğim zaman ya da e, benim için En-Nesyri iki sıfır götürdüğüm maçta üçüncü. dördüncü gol atması benim bir katkısı yok. sıfır sıfır bittiği, bitebilecek maçta gol atıp bir sıfır kazanmak ya da bir sıfır geriye düştüğüm maçta iki tane gol atıp beni tekrar oyun içerisine sokabilecek performans gösterdiği zaman benim için geçerli.
Kurtarıcı rolünde o. Ama en büyük sıkıntı aslında o istikrarsızlık, yani bunu bilememek.